Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Güzel Hosting sitesinden SSL sertifikası nasıl alınır konusu. Güzel Hosting sitesine girdikten sonra üst menüde sağ üst tarafta SSL seçeneğini tıklıyoruz. Buradan da Comodo Positive SSL var. Buraya tıklıyoruz. Gelen sayfa burası, aşağı doğru iniyoruz. Şuradaki sipariş butonuna basıyoruz. 301 liralık bir ödememiz varmış. Devam butonuna basıyoruz. Ödeme butonuna basıyoruz. Kayıtlı kartım olduğu için sadece benden kartın arkasındaki 3 haneyi istiyor. Eğer siz ilk defa ödeme yapacaksanız şuradaki yeni kart bilgilerine tıklıyorum. Siz böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Kart numarası, son kullanma tarihi ve güvenlik kodunu gireceksiniz. Ben bu şekilde ilerleyeyim. Kart bilgilerimi girdim. Şu kısmı tıklıyorum. Şuradan da siparişi tamamla ve ödeme butonuna basıyorum. Cep telefonuma şifre geldi. İşlem onayla. Bu sayfada biraz bekliyoruz. Çünkü ne diyor burada? Sayfa boş gibi görünebilir. Yüklenene kadar beklemenizi rica ederiz diyor. Hesabımdan para çekildi. Ödeme işleminiz tamamlanmıştır. Devam etmek için tıklayınız. Sipariş onayı geldi. Maili de geldi. Güzel. SSL sertifikamızı böylece almış olduk. Nereden görüyoruz SSL sertifikamızı? Hesabın menüsünden, müşteri paneli ana sayfasından ürün ve hizmetler seçeneğini tıkladığımızda SSL sertifikamızın burada geldiğini görüyoruz. Artık bundan sonraki işlem kurulumla alakalı. Onu da başka video içerisinde anlatmış olurum. Güzel Hosting sitesinden SSL sertifikası alma işlemi kısaca bu şekildedir. E-ticaret sitesi kurmak istiyorsanız, e-ticaret sitesi arayışı içerisindeyseniz burada linkini gördüğünüz etecommerce.com'u kullanabilirsiniz. Videoyu böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.